Arkadaşlar merhaba. Yeni aracımızla bakalım paralel parkı nasıl yapıyoruz. Yeni kamyonumuz otomatik bu arada. Şuradan vitesimi D'ye aldım. Şu sarı alana park yapacağım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Dubalara çok uzak durmuyorum aynadan görebilmek için. Çok yapışmıyorum da tabii ki. Dubaya yakın bir vaziyette gidiyorum. Şu dubayı baz alacağım. Bunu aynadan göreceğim. Yavaş yavaş ilerliyorum. Evet, pozisyonum bu. Ne olacak? Arka tekerim ve duba şöyle yan yana geldiğinde, eşit mesafede olduğunda duruyorum. Tam aynı hizada olacak. Direksiyonumu tam sağa yaptım. Önce soldan yolu kontrol ediyorum, araç var mı? Yok. Sağa bakıyorum. Yavaş yavaş. Vitesimizi de tabii ki bu arada R'ye almayı unutmuyoruz. Yavaş yavaş geri geliyorum. Burada ne göreceğim? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Arka çamurluğumu görüyorsunuz ve sarı çizginin ortasındaki dubayı da görüyorsunuz. Tam çamurluğumun dış köşesi, ucu şöyle dubaya hizalanınca duracağım. Kaçırmıyorum. Çamurluğun arkasına geçmesine müsaade etmiyorum dubanın. Tam köşesi eşit olduğunda tam köşede dümdüz görününce duruyorum. Direksiyonumu topladım, tekerimi düzelttim. Düz bir şekilde geri geliyorum. Geri gelirken dikkat etmem gereken şey, şu çamurluğumun alt köşesinde bir çıkıntı var. Buradan kameradan net gözükmeyebilir ama çıplak gözle net gözüküyor. Tam böyle sarı çizgiye böyle varır varmaz, varmaya yaklaşınca duruyorum ve direksiyonumu tam sol yapıyorum. Tam sol yaptım. Buradan takip ediyorum. Arka tekerim ve ön tekerimin sarı çizgiye basması gerekiyor. Evet, arka tekerimin bastığını gördüm. Direksiyonum tam sol vaziyetteydi zaten. Ön tekerim de bastığında parkım bitecek. Burası paralel olduğunda evet, düzeldi. Şuradaki aynadan da görebilirim aracımın burnu içeri girdi mi diye. Hatta şuradan da tekerimi de görebiliyorum. Paralel olduğunda zaten durabiliriz. Parkımız tamamdır. Direksiyonumu toplamamı isterlerse topluyorum. Tekerlerimi düzeltip parkımı bitiriyorum. Eğer aracım tekte girmezse bir ileri bir geri hakkım var. İleri giderken öndeki dubaları şuradaki aynadan görebilirsiniz. Böyle bir şansınız da var. Bir ileri bir geri hakkımız var. Buradan çıkış yapacağız. Tekte girdik, tekte çıkış yapacağız. D'ye aldım. Sol sinyali mutlaka yakıyorum. Direksiyonum tam sol. Aynamı kontrol ediyorum. Ve buradan geniş bir şekilde çıkışımı yapıyorum.
İşte bu kadar.